Abi bu oyundaki toksiklerden harbiden bıktım artık ya. Aşamalı da efsanevi maçındaydım ve yanındaki iki random dislike atıp maçı satmaya başladılar. Yani bu görmeye alışık olduğumuz bir şey zaten. Ve ben de bu ilk arkadaşı toksiklikten kurtarmak için onlara ücretsiz kostüm hediye edeceğim. Bu arada beni tanımayanlar varsa yemin ediyorum bu tarzda çektiğim hiçbir short videosu kurgu değil arkadaşlar. Yani tamamen olay böyle kardeşim. Abi toksiklere neden böyle bir şey yaptınız diye sordum. Çünkü sen botsun ve canımız sıkıldı dediler. Abi senin canın sıkılıyor diye niye başkalarının canını sıkıyorsun ya? Evet yayıncı mısın diye sordular arkadaşlar. Muhtemelen logoyu gördü ve Supercell partneriyim dedim. Abi birazcık adamların gözünü korkutmak için böyle geçici ban yiyebilirsiniz falan dedim. Abi canımız sıkıldı gerçekten bilmiyorduk tarzı R yapmaya başladı. Kardeşim R'yi yavaşla. Abi adam diyor ki kötü bir gün geçirdik ve troll yaparak insanlardan hıncımızı almak istiyoruz tarzı bir şey diyor. Ben de dedim ki toksikliği bırakacağınıza söz verirseniz size iki tane kostüm hediye edeceğim dedim. Adamlara TikTok'tan ulaşıp onlara iki tane kostüm hediye ettim. Ve sonuç olarak bugün dünyadan iki tane daha toksik silmiş olduk arkadaşlar. Böyle böyle dünyayı fethedeceğiz kardeşim.